Sen neli yiyeceksin dayı yemeği?
Sen kafana göre abi.
Tamam, hemen geliyorum, bekle sen. Arkadaşlar şu anda bir dayı gördüm. Baya bir bitmiş. Yemin ederim var ya, psikoloji miskoloji kalmadı ya. Allah benim de bu sokakta kalanların da yardımcısı olsun. Beni psikoloji olarak yardım etsin bana. Sokakta kalanlara da imkan, huzur, mutluluk. Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim ya. Arkadaşlar dayımıza tavuk alıyorum. Yani şu an dönerci bulamadım, bari yemek yesin kendisine. Paket. Paket. Ekmeği bir de aynen. Ha, hesabı kapatıyor. Okey. Nerede kasa orası mı? Kolay gelsin. Burada ayranlar şunlar herhalde. Ayran günlük arkadaşlar, taze. Şunlara bir baksana ne kadar yapıyor. Ekmeği bol ver sana zahmet. Tamam, ekmek var mı? Tamam. Şuradan alsana zahmet. Arkadaşlar yemeğimizi aldık. Şu anda dayının yanına gideceğiz. Vallahi güzel bir tavuk aldım arkadaşlar. Böyle kocaman dana gibi. Ayran aldım. Ekmeği bol kattım. Benim gücüm şu anlık buna yetiyor. Zaten adamın baksanıza hayattan beklentisi kalmamış. Yani gerçekten biraz durumu sıkıntılı bir insan. Allah harbiden de sonunu hayır etsin arkadaşlar. Dayıcım. Şöyle verdim. Hakkını helal et. Seni seviyorum. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak. Hadi afiyet olsun dayım. Ayranla tavuk var, bol bol ekmek var. Afiyet olsun dayım. Arkadaşlar herkese merhaba. Benim adım Abdülkadir Ocak. Ya demin öyle hiç tasvip etmediğim bir olayla karşılaştım aslında. Şimdi sokakta kalan, hayattan beklentisi kalmamış bir amcamız vardı. Ona yemek aldık, ayran aldım. Ama gerçekten de insanın, yani şu vicdan var ya, vicdan dediğimiz kısım. Sızlıyor, sızlamasından da ziyade artık psikolojik olarak çok ağır böyle düşünceler içerisine girmeye başladığımı hissettim arkadaşlar. Yani herkesin elini taşın altına atması gerekiyor baba. Vallahi şöyle söyleyeyim. Evde kullanmadığınız elbiseleriniz, battaniyeleriniz, bu tarz böyle malzemeler varsa bunları ulaştırın abi, dağıtalım. Yani bunu da yapamıyorsanız çevrenizdeki sokak çocuklarına bunu yapabilirsiniz. Yani bir mücadele içerisine girebilirsiniz. Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak. Seviyorum sizi. İsmin ne bakayım senin? Ne? Ömer'in ismi Ömer. Ne kadar param var? Göster bakalım bize. Göster. Say bakayım.
1, 2, 3. Evet, 2, 3, 4, 5, buçuk, 6,5. Sen nerelisin bakayım Ömer?
Suriye, Halep.
Halep, Suriyelisin. Özlüyor musun vatanını? Hiç görmedi değil mi bu Suriye'yi?
5 yaşında. Yok, bu da Taksim'de doğdu.
Burada mı doğdu? O zaman Türk vatandaşı.
Evet.
Sen niye bu kadar şeker gibisin? He? Ben seni ekmeğin arasına koyup yiyebilir miyim? Yiyeyim mi seni? Işırayım mı seni? Ham yapayım mı seni? Çok tatlısın. Allah seni annene babana bağışlasın. Tamam. Türkiye'yi seviyor musun? Nasıl bir yer Türkiye?
Türkiye ve şeyden başlasın.
Hı. Güzel mi? Arapça biliyor musun? Bilmiyor musun? Türkçe mi biliyorsun? Aferin sana. Hadi kameraya salla. El salla, böyle pay pay yap. <laughs>